Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kapsülleme bölümüne biraz ara vereceğiz bu dersle. Yine böyle araya serpiştirdiğimiz küçük konulardan, projelerden birisini yapacağız. Hem farklı kavramları tekrar göreceğiz. Hem şöyle başa dönüp yine toplayarak gelme yöntemini uygulayacağız. Parametre olarak metot çağıran, yani kitaplarda iç içe yuvalanmış metotlar şeklinde geçen bir örnek yapacağız arkadaşlar. Bir gelir vergisi hesaplama programı yapmak istiyoruz. Ama bunu bir metoda başka bir metodu parametre olarak göndererek yapmak istiyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada yeni bir sınıf değil de bugün bu derste class programın dışında, bakın şurası değil mi? Ama projemizin içinde metot nedir? Namespace'in içinde, bakın bu namespace'in scope'ları arkadaşlar. Buraya bir class kuracağım arkadaşlar. Public class diyorum. Gelir vergisi olsun arkadaşlar. Class'ımın adı. Class'ımda gelir vergisini hesaplatan ve çağıran iki tane metot yazacağız arkadaşlar. Public double diyorum arkadaşlar. Çünkü bu metodum double türünde olsun ki noktalı virgülü işlemler olacak arkadaşlar. Double türünde dönüş yapsın diyorum arkadaşlar. Gelir yaz diyelim arkadaşlar metodumun adına. Bu metodum kullanıcıdan bir geri döndüreceği bir değeri alsın arkadaşlar. Şöyle diyelim. Gelirinizi giriniz diyelim arkadaşlar. Kullanıcıdan alacağımız değeri return edeceğiz. O yüzden return diyorum arkadaşlar. Sonra return edeceğim ifadeyi string olarak alacağız ya arkadaşlar. Yani şuraya console nokta readline bıraksam metot itiraz edecek. Diyecek ki yani bunda input'la çıkan farklı olmaz diyecek. Burası string gelecek. O yüzden şunun başına double nokta parse diyeceğiz arkadaşlar. Hatta şöyle silelim, daha güzel yazalım. Double nokta parse, bakın kendisi zaten anladı ne yazacağımızı. Yani bu metodum şunu yazıyor. Bu metod şunu yapıyor. Metodumu çağırdığım zaman kullanıcıdan bir değer istiyor. O değeri de return türünde döndürüyor arkadaşlar. Bu metodum tamamen yaptığı bu. Şu an bu class'ta yazdığım bu metodu hiçbir yerde çağırmadım. Şimdi de bir metot yazacağım. Bu metodumda kullanıcının girdiği gelire göre hesap yapıp vergisini hesaplayan bir metot olacak arkadaşlar. Yine public diyorum arkadaşlar. Double veri tipinde olsun. Vergi hesapla diyelim. Vergi Hesapla. Vergi hesapla metodu bir parametre alması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü metot bir parametreye göre işlem yapacak arkadaşlar. Bir tane parametre alsın. Peki metot parametre aldı. Şu scope'larımızı koyalım arkadaşlar. Eksik bir tane daha var galiba. Şimdi güzel oldu. Metodumuz bir parametre alacak. Aldığı parametreyi neye göre çevirecek? Neye göre döndürecek? Şimdi arkadaşlar, gelir vergisi şöyle hesaplanıyor. Bakın, gelir vergisinin dilimleri var. Yani yıllık kazancınız 100.000 TL ise 2024 için bundan %15 vergi alınıyor. 230 bin ile 110 bin arasındaysa 110 binlik kısım için 16.500, 230 binden 110 bini çıkıp kalan kısım için de %20 hesaplanıyor. Böyle aşağı doğru gidiyor. Ama biz şimdi kolaylık olsun diye 110 bine kadar olana %15, kalanına da %20 hesaplanıyormuş gibi bir ütopya kuralım arkadaşlar. Siz hepsini yazın, daha güzel olur arkadaşlar. Şöyle diyelim, x yani bize parametre olarak programımıza girecek değer, affedersiniz, girecek değer 110 binden küçükse arkadaşlar, şuraya 110 bini bırakıyorum. 110. O zaman bana return et, neyi return et arkadaşlar? X'i return et ama x'in vergisini hesaplayacağız ya arkadaşlar. 110 bine kadar neydi? %15'ti. X çarpı 0.15. Bakın arkadaşlar, noktayla kullandım. Dikkat ettiniz mi? Virgülle kullanmadım. Else diyorum arkadaşlar. Bakın diğer koşulları da yazabiliriz. Bu aslında çoklu else if yapısıyla yazılması gerekiyor. Şunların hepsi, şu üçünün hepsi else if, sonra da else 3 milyondan yukarıysa %40 olarak, 3 milyon küsür işte %40 olacak. Ama biz if ve else gibi yazacağız. Daha hani mantığını anlatalım diye uğraşıyoruz ya arkadaşlar. Else ise, yani 110 binden fazlaysa o zaman ne diyelim? X gene return et diyeceğiz arkadaşlar. Tabi double veri tipinde return olacak arkadaşlar. X çarpı 0,20 olarak bana return et diyeceğim arkadaşlar. Metodumu yazdım arkadaşlar. Metoduma giren parametre ile giren parametreye göre hesap yapan, karar veren bir yapısı var. Yani parametre mesela 100 ise, 100 bin ise if hesaplayacak. If'e göre %15'ini döndürecek. Yani vergisini bana hesaplayıp döndürecek arkadaşlar. Hani bir vergi hesaplayan programlar var ya, internette görmüşsünüzdür. Dilimlere göre şimdi 2025 geliyor. Hemen 25'in yeni versiyonlarını yazacaklardır arkadaşlar. Tebliğ ile yayınlanmıştır şu an 25'in dilimleri. Biz de onu basit bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İleriki zamanlarda daha kapsamlı versiyonlarını yaparız inşallah. Gelir vergisi adında bir nesne türetti ama ben şöyle kafa karışıklığı olmasın.
Gelir adında nesne türetmiş olayım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Biz ne yaptık? Gelir sınıfı kurduk arkadaşlar. Sınıfta iki metot yazdık. Birisi bizden bir parametre alıyor arkadaşlar. Ve bu aldığı parametreyi double veri tipinde döndürüyor ve ortaya bırakıyor arkadaşlar. Birisi de gelen double tipindeki bir parametreyi return ediyor ama return'de koşula göre return ediyor. Yani giren parametreye göre belli bir hesap yaptıktan sonra dönüş yapıyor arkadaşlar. Biz şimdi gelir vergisi sınıfından türettiğim gelir nesnesi üzerinden şeyi çağıracağız arkadaşlar. Gelir vergisini hesaplama metodunu çağıracağız. Ama yanlış yazmışız şuraya. Hesap L'si kalmış. <clears throat> Affedersiniz. Gelir nokta. Bakın zaten IntelliSense'de biz görüyor, ikisini de görebiliriz arkadaşlar. İkisi de public zaten. Biz gelir vergisi hesapla diyeceğiz arkadaşlar. Ama bizden double türünde bir değişken istiyor metot. Bu metot neydi zaten? Evet, tamam, ben bir metodum ama double veri tipinde bir parametre istiyorum arkadaşlar diyor. Bakın, parametre. Biz parametre olarak da buna bir metot vereceğiz şimdi. Metodumu direkt yazsam olmayacak. Yani neydi metodum? Gelir yazdı değil mi arkadaşlar? Bakın, gelir var. Yani nesnemiz var. Sınıfımız var ama metodumuz yok. Buna nasıl ulaşıyoruz biz normalde? Nesne üzerinden gelir nokta gelir yaz. Bakın geldi. Gelir yaz ama hata verecektir. Niye? Bu ifadenin bir metot olduğunu bildirmemiz için parantezini açıp kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Derleyici o zaman itirazı kaldıracak ve bunun bir metot olduğunu anlayacaktır arkadaşlar. Şimdi hep bunu söylüyoruz. Bir mesaj gidiyor geliyor arkadaşlar diyoruz. Şimdi gelir nesnesi üzerinden ben bir metot çağırdım. Metodumla da parametre olarak başka bir metoda atıf yaptım arkadaşlar. Şimdi bunlar hepsi bir geri dönüşü yapacak arkadaşlar bana. Bunu da ben double veri tipinde biliyorum zaten double olduğu için. O yüzden söylüyorum. Double veri tipinde dönen vergi diyelim arkadaşlar buna da. Bir değişkende yakalayalım. Yakalamazsak da olur ama biz yakalayarak çalışacağız arkadaşlar. Hep aynı şeyi söyledik. Dönen vergi. Şimdi mantıken şunu yapacak bu. Biz çalıştırdığımız zaman bizden <clears throat> önce gelir vergisi hesapla metoduna gelecek. O bizden şu metodu çalıştırmamızı isteyecek gelir nesnesine bağlı. Sonra bu metoda gelecek arkadaşlar. Bakın ben de gideyim derleyici gibi. Kontrole bastım. Gelir yaza gittim. Bu da benden bir tane console readline'la input isteyecek. Onu double'a çevirip return edecek. Buraya bırakacak arkadaşlar. Bakın şuraya bırakacak. Buraya bırakınca vergi hesapla metodu kendisine gelen, yani şuraya bırakılan o bizim girdiğimiz input'u çevirip buraya bırakacak double şekilde. X olacak. X olarak da buraya girip karar yapısından dönecek. Döndüğünde de şuraya dönen şuraya bırakılacak. Bu da alınacak, dönen değişkene bırakıp ekrana yazacak. Hem çalıştıralım hem de Şeyini, breakpoint'ini birlikte bakalım arkadaşlar. Atamasını birlikte yapalım. Affedersiniz, yanlış yere koymaya çalışıyorum. Evet. Şöyle bir üstüne koyalım. Hangisine girdiğine birlikte bakalım. Çalıştıralım bakalım projemiz çalışacak mı arkadaşlar. Metodumuz bir metot parametresi alıyor. O parametreye göre hareket ediyor arkadaşlar. Evet. Nesnemizi türettik. Bakın derleyici hemen gelir yaz metoduna geldi. Çünkü parametreden başlıyor arkadaşlar. Gelir yaz parametresinden gelip bize metodun içine bakacak arkadaşlar. İçine geldi. Ekrana bir yazı yazdı. Şimdi bizden input isteyecek. Bakın açayım. Gelirinizi giriniz. Önce console readline. Gelirimi giriyorum arkadaşlar. 90 bin giriyorum mesela. 1, 2, 3. Yıllık gelirim 90 bin girdim. <clears throat> Affedersiniz. Devam ediyorum. Sonra parametreyi aldı. Bakın local'den şuradan bakalım. X'e girdiğim değeri atadı arkadaşlar. Artık X şurada 90. Bu 90 ile bakın buraya giriyor. Yani şu bölümü çalıştırıyor metodun. Metodun ikinci metodun içine giriyor arkadaşlar. Ve X'i 90 bin olarak şu sınamayı yapıyor arkadaşlar. 110 binden küçük olduğu için X'in %15'ini hesaplayıp bize return edecek arkadaşlar. Bakalım doğru gösterecek mi? Hesapladığınız dönen vergiyi de buraya bırakacak arkadaşlar. Şuraya 90 bin liranın %15'ini hesaplayıp bırakacak. Dönen vergi de onu yakalayıp şöyle şurada localist'te hemen görelim. Şimdi ilerlediğimiz zaman bize gösterecektir. Bakın 190 bin liranın %15'i bu yapıyordur, büyük ihtimalle yapıyordur. Evet. Ekranda da zaten bunu yazmıştır. 90 bin lira. İlerleyelim. Program bitsin, geri dönsün, yazsın. Şimdi breakpointleri kaldırıp tekrar çalıştıralım. Sonucu ekranda görelim. Bu dersimizi burada bitirelim. 1, 2, 3. Tabii ki şuraya console readline'ı yazmadık arkadaşlar. O yüzden console nokta böyle hem anlatıp hem konsantre olup eksik bırakmak çok şey görünüyor ama maalesef zorlayıcı. Evet arkadaşlar, daha çok basit bir haliydi bu. Bir metot çağıran metotlarda arkadaşlar. Parametre olarak metot alıp metoda tekrar dönüp metottan dönen mesajla o parametreyi çalıştıran metotlardı. Arkadaşlar, biz şimdiye kadar en çok kullandığımız metotlardan birisi console readline metodu arkadaşlar. Biz console readline metodun içine aslında daha önce de parametre olarak şey yazdık arkadaşlar. Metot çağırdık. Mesela get isim yazmıştık. Hatırlar mısınız? Mesela personel nesnesi üzerinden personel nokta get isim yazıyorduk arkadaşlar. Aslında get isim de bir metot ve WriteLine metodu parametre olarak get isim metodunu aldı arkadaşlar. Onu bize döndürdü. Parametre olarak metot alan yuvalanmış, iç içe yuvalanmış metotlarda örnekler böyleydi. Bir sonraki derste de yine kapsülleme ile ilgili geniş bir hekim, merkezi hekim randevu, merkezi hekim giriş otomasyonu gibi proje oluşturdum. Örnek çıkarttım. Onu birlikte yapalım arkadaşlar. Sonra da artık inheritance konusuna geçeceğiz. Bu derslikte bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.